Evet, yazar Talih Seval Tuncer. Hoş geldin yayınımıza sevgili Talih Seval.
Hoş buldum. Çok teşekkür ederim davetiniz için. Çok sağ olun.
Yani şimdi tabii bir yaşam, çok önemli bir yaşam ve gerçekten bir de kitap yazdın. Yani bu çok çok önemli bir durum. Şimdi seninle bunu konuşacağız. Bir kız evladın, evet yani hatta bir ilk ameliyatından sonra söylediklerim var, ifade ettiklerim var, onu biliyorum. Yani 9 saat süren ameliyattan önceki bir resmi de paylaştın.
Evet.
Biraz sonra yönetmenim bunu şey yapacak, verecek ekranlara. Diyorsun ki eşimle korkudan nefes bile alamıyorduk.
Evet.
Kanım durdu sanki. Sadece dua vardı dilimde. Bir anne için en kötü şeylerden biri olsa gerek el kadar bebeğimi narkoza göndermek. Ve doğumdan bir ay sonra bunları dile getiriyorsun.
Evet.
Kiyan'a bakıyorum, dalıyorum geçmişe. Ben ona öğretmeden kapıyor bütün kelimeleri dilimden diyorsun. Yani bazen unutuyoruz bir gerçeği günlük telaşların arasında ama ben unutmuyorum diyorsun. Çok çok önemli olduğunu düşünüyorum. Evet, sevgili Talih Seval, bu süreci bir anlatır mısın? Sen bu sürecin sonunda bir kitap yazdın. Aslında bir örnek oldun. Gerçekten azminin gücüyle gerçekleşen bir mucize var. Bu arada eşine de selam gönderelim. Eşinin ismi neydi?
Gaffar. Gaffar Tuncer eşim.
Gaffar Tuncer. Gaffar'a da selam gönderelim biz buradan. Gerçekten birlikte bir mücadele ettiniz ve sen bir kitap yazdın. Şimdi senden ilk baştan itibaren dinleyelim. Evlilik sonrası yaşadıklarını.
Evet, ilk önce şöyle söyleyeyim Recai abim. Çok zor bir süreçten geçtik. Gerçekten çok zor. Her çocuk bir potansiyel ile doğar. Bu benim cümlem değil, bu sevgili yazar Doğan Cüceloğlu'nun cümlesi. Ve ben buna bütün kalbimle inanıyordum. Her ne kadar Ela'nın engelleri olsa da içinde bir potansiyelin olduğuna bütün kalbimle inanıyordum. Çok zor süreçlerden geçtik.
Ekranda küçük bir video var ve evet izliyoruz.
Evet.
Dinliyoruz. Ya dinliyoruz sen.
Benim dinliyorsunuz, kusura bakmayın.
Yok, rica ederim.
<laughs> Heyecanıma verin, çok heyecanlıyım. Sizin gibi değerli bir insanın karşınıza çıktığım için.
Rica ederim. Ben de senin gibi değerli bir insanın, özellikle de bu çok net bir şekilde ifade edeyim, mücadele eden, çocuğuna sahip giden bir ailenin ferdisin sen ve birlikte bir mücadele ettin eşinle birlikte ve bir annenin, gerçekten mücadele eden bir annenin, azimli bir annenin yanında konuk etmek beni de çok sevindiriyor. Onu da söylemiş olayım. Seni dinliyoruz. Evet.
Evet, işte bu süreçlerde hani ben bu süreçlerin gayet normal süreçler olduğunu bilmiyordum. İlk önce kabullenmemek, nedenler, zorluk çekmek ve çocuğunun, hani çocuğum her ne kadar kabullensem de onun acı çekmesini, onun engelini kabul etmek gerçekten benim için çok zordu. Ve ben bu süreçlerin gayet normal gelişim süreci olduğunu ben çok sonradan öğrendim. Sonradan hani 32 yaşımda yeniden öğrenmeye başladığımda öğrendim. Meğerse bu insanoğlunun yaşadığı bu süreçlerin gayet normal olduğunu ben bundan sonra öğrendim. Hatta bu süreçlerin bilimsel araştırmaların sonucu olduğunu da öğrendikten sonra artık kendime haksızlık etmemeye başladım. Çünkü başlarda çok haksızlık ediyordum kendime Recai abi. Neden kabullenemiyorum? Hani bende bir sorun mu var? Çocuğum çok iyi, çocuğum dünyaya geldi, tamam, Allah'ıma bin şükür ama engelini, acı çekmesini neden kabullenemiyorum? Neden böyle acı çekiyor ve ben çok kötü bir anne miyim acaba? Ben bu soruları çok soruyordum kendime. Ama şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Bu aşamalardan sonra en son aşamada olduğumu bildiğim için çok mutluyum. Şu an o huzuru yaşıyorum Recai abi. Hani nedenler, nasıllar, zorluklar geliyor her zaman. Hani bir çocuk, bir bebek nasıl her ayağa kalkmak istediğinde düşüyor, canı acıyor, yeniden kalkmak istiyor, ağlıyor. Biz büyüklerin de böyle süreçlere, böyle aşamalara ihtiyacı olduğunu söylüyorum. Bunu ben söylemiyorum. Bunu bizim bilimsel araştırmacılarımız söylüyor. Bunu bizim doktorlarımız, psikiyatristlerimiz söylüyor. Bunu bize Elisabeth Kübler-Ross söylüyor. Bu aşamaların gayet normal aşamalar olduğunu. Çok önemli, ünlü bir bilim insanı kendisi, insanıydı. Ben bir gün bu modelle tanıştığımda, bu aşamaları gördüğümde dedim benim hayatım bir serüven olarak gözümün önünde canlandı. Yaşadıklarım. Aslında çok şey anlatmak istiyorum. Baştan beri anlatmak istiyorum. Bütün kitabı anlatmak istiyorum. Ama o zaman <laughs> sizin zamanınız yeteceğini...
Biz dinliyoruz. Çok çok önemli. Bu arada senin bir başka yanın var. İzleyicilerimize söyleyelim. Sen bir hemşiresin, bir sağlıkçısın ama aynı zamanda biraz sonra yönetmenim de onu verecek ekranlara, o fotoğrafları.
Evet.
Ama senden dinlemeye devam edelim. Evet, o süreci.
İçinden geldiği gibi seni dinliyoruz biz. Ben çok anlamlı buluyorum değerli Talih Seval. Yaptıklarını ve hiçbir şey bırakmadığını, eşinle birlikte, Gaffar'la birlikte bu süreci yaşadığını, bu önemli olduğunu düşünüyorum. Evet, seni dinliyoruz.
Evet, zaten eşim benim en büyük destekçimdi. Her ne kadar hani o da çok üzülüyordu benim gibi ama bence annelerin, bilmiyorum herhalde doğadan geliyor, anneler biraz daha çok hislerini daha çok gösteriyorlar diye düşünüyorum. Ben çok üzüldüğüm sıralar o beni tutuyordu. Yani benim eşim, ben her zaman söylüyorum, her yerde söylüyorum. O benim bütün en büyük destekçim.
Eşitin mi, eşin mi? Eşin mi, eşitin mi?
Eşitim.
<laughs> Evet, dinliyoruz.
<laughs> Evet. O benim için her şeyim. O zaten çok çok iyi, yani büyük kalbi olan bir insan. Her insan travmatik olaylar yaşıyor Recai abicim. Her insanın hani bir buzdağı modelini anlatalım. Buzdağının bir suyun üzerindeki görünen yeri var. Bir de suyun altındaki görünmeyen yeri var. Hangisi büyük? Buzdağının altındaki tabii çok büyük. Ve her insanın hayatında böyle travmatik olaylar olduğunu biliyorum. Yani öyle düşünüyorum. Bizim şöyle bir tecrübemiz oldu. Bizim öğretmenimize bizim kitabımız hakkında bilgi verdiğimde bana bakıp çok, kendisi de Türk, çok okumak istediğini söyledi. Ben verdim. Ertesi gün onun gözlerine baktığımda, baktı Seval Hanım dedi, böyle şeyler yaşadığınızı hiç görmüyorum yüzünüzde. Ve bu model de hemen aklıma geldi o an ve her insanın travmatik olaylar yaşadığını düşünüyorum. Önemli olan benim yaptığım tecrübelerden de yola koyulursam insanın kendine zaman vermesidir Recai abicim. Biz bir 12 sene süreden sonra çocuğumla konuştuktan sonra, Elam'la konuştuktan sonra bu kitabı, hani günlüklerimi, yaşadığım tecrübeleri hepsini
12 sene, 12 sene konuşamadın, öyle mi diyelim?
kızımla şöyle bir şey var. Ben bu kitabı çıkarmadan önce kızımla konuşmak istedim. Yazılarım vardı zaten. Ben küçüklükten beri yazıyorum. Her zaman not defterim yanımdaydı. Hani babamdan görmüşüm. Hatırlıyorum hani çocukluğumda 5-6 yaşındayım. Babamın her zaman kitaplarını alırdım. Sonra bir 7-8 yaşında onun kitaplarını, şiirlerini okurdum. Ve böylece babamdan kalan bir miras olduğunu düşünüyorum. Her zaman yazıyordum. Dolayısıyla Ela doğduktan sonra yine yazmaya başladım. Bu yazmalarıma yorumlarımı kattım, şiirlerimi kattım. Her şeyi harmanladım. Ve kızımla konuşmaya karar verdim. Dedim Ela böyle böyle bir durumum var, böyle bir isteğim var. Başka insanlara tecrübelerimizi göstermek için, ışık olmak için o niyetle böyle bir kitap yapmak istiyorum. Sen ne diyorsun kızım? Sonuçta onun fikrini almam gerekiyor. Burada en büyük rolü Ela'mız oynuyor. O da hani bana Cevabını olumlu olarak verdikten sonra biz de bu adımı atmaya karar verdik ve bizim 3. çocuğumuz doğdu.
Rızalığını aldın yani sevgili Talih Seval. Rızalığını aldın yani.
Aldım, evet, rızalığını aldım. Evet, rızalığını aldım Recai abim. Kızım da çok destekledi. Hatta kendisi kitabı gidip öğretmenlerine gösterdi. Çok mutlu oldu. Hepimiz çok mutlu olduk. Ailemden çok destek gördüm. Eşimin ailesinden çok destek gördüm. Bu konuda gerçekten bu kitabın çıkmasında birçok insanın rolü var. Şöyle bir şey söyleyeyim Recai abicim. Ben öbür insanlardan, annelerden, engelli insanlarda hastanede kaldığımız süreçte çok şey öğrendim. Bana çok ışık oldular, bana çok yol gösterdiler, tecrübe oldu. Tecrübeler edindim, çok güzel tecrübeler edindim. Hatta bir tane örnek vermek istiyorum. Bir hastamızın annesi vardı. Hani kendisi, ben de orada hasta çocuğuydu, hasta annesiydim. Hastanedeyiz. Bayanın bilgisayarda yazı yazdığını gördüm ve konuşmaya başladık. İşte adını falan sordum ve bana dedi ben doktorum dedi ve doktor mektuplar yazıyordu. O zamanlar 25 yaşında benim için çok zor bir algılamaktı bu. Hani yani diyorum engelli bir çocuğu var, nasıl doktor olarak çalışıyor? Ve sonra başka bir anneyle tanışıyorum. Anne diyor ben üniversiteye gidiyorum. Engelli bir çocuğa diyorum nasıl öyle bir şey olamaz. Hani bir insanın engelli çocuğu olursa ya da kendisi engelli olursa hayat ölüyor. Hani o düşünce bir çocuk, kız çocuğuna ne beklersiniz öyle düşünüyordum. Dolayısıyla ben de çok karamsardım o zamanlarda. Ve böyle insanları, böyle güzel, yüce insanları gördükten sonra kitaplarını da okudum. Ben kitap okumayı çok seviyorum. Psikiyatristlerimizin, doktorlarımızın, yazarlarımızın, pedagoglarımızın çok kitaplarını okudum. Ondan sonra dedim hani benim de içimde bir çocuk var. Elinde fenerini tutmuş, beni bekliyor. Hadi Seval kalk gidelim. Ben hep onu karartıyordum. Üzerine perde örtüyordum. Hayır, benim engelli bir çocuğum var. Benim potansiyelim yok. Benim hayatım karardı. Kaderime uymam gerekiyor. Ben şimdi kaderime meydan okumuyorum. Kaderim yanıma almışım. Başıma taç ediyorum bazen. Bazen de kolumu alıyorum. Hadi gel sen benim en iyi arkadaşımsın diyorum. Bak seninle neler yapacağım diyorum. Bizim çok uzun süreli hastane zamanlarımız oluyor. Ben oraya kitaplarımı götürüyorum. Ela tedavi gördüğü zamanlarda ben de ya yazımı yazıyorum ya benim FH Münster'da okuyorum ben. Pedagoji okuyorum, mesleki pedagoji.
Tabii bu arada ben de söylemiş olayım. Halen üniversite okuyorsun. Üniversitedesin.
37 yaşında.
Yanlış mı söyledim?
<laughs>
Hayır, okumanın yaşı yok. Onun için hiç üniversitenin yaşı da yok. Eğitimin de yaşı yok. O kesin. Bu çok anlamlı ve çok önemli olduğunu düşünüyorum ve pedagoji okuyorsun halen.
Evet.
Ve ama sadece pedagoji okumuyorsun. Yani hemşirelik yapıyorsun ve sen eğitmensin aynı zamanda.
Evet. Evet.
Öğrencilerin var. Peki ne hissediyorsun?
Evet.
O süreç de var. Şimdi bir taraftan Ela ile ilgileniyorsun. Yani gerçekten çok önemli bir engelli bir çocuğun var. Ve seni bu yola itmiş. Tabii aileden aldığın da bir eğitim olduğunu düşünüyorum ben bu arada. Babanın ve annenin evde aileden aldığın bir eğitimde sen de Evet.
Tabii, tabii. Tabii, tabii, tabii. Evet, öyle zaten. Babamın, annemin her zaman şu sözü vardı. Kızım, babam çocukların eğitimine çok çok değer veren bir insan. Bana diyordu yeri geldiğinde ben üzerimdeki ceketimi okur, satarım, sizi okuturum. Benim 4 tane kız kardeşim var. Yani 3 tane kız kardeşim var. Pardon, 4 kızız biz. Benden sonraki o da okudu. O da hemşire. Şimdi narkozculuk yapıyor. Ondan sonraki öğretmen. En küçüğümüz de psikolojik danışman. Hepimiz bir şeyler ama ailemizin sayesinde tabii bazı yerlere geldik. Onların da çok çok desteği var. Ben bunu öğrencilerimize anlattığımda, yanı sıra üniversiteye gittiğimde bir kitap yazmak istediğimi söylediğimde onlara inanılmaz bir şey diyor. Siz nasıl yapıyorsunuz bunu? Ama insanın içinde ışık olursa Recai abicim yapabileceğine inanıyorum. Gerçekten o ışığı görüyorum. Hani bu benim sözüm de değil. Bu bizim bu sevgili Doğan Cüceloğlu'nun sözü. Her insan, her çocuk bir potansiyel ile doğar. Bir ışık, hepimizin içinde bir küçük çocuk olduğuna inanıyorum. Ve ben bu küçük çocuğun elinden tuttum ve her zaman onun bana beni yönlendirdiği yola girmeye başladım ve bundan sonra da işte daha halen öyle yapıyorum ve yapmaya da devam edeceğim inşallah.
Peki 11 ay sonra bir ameliyat geçirdi Ela. Daha sonra ikinci ameliyat oldu. Yani bir tek yanı da yok. Bu kadar zorluğun arasında gerçekten bu önemli tabii.
Çok zor.
Ela ile ilgilenmek. Tabii eşitinin de sana büyük bir katkısı var. Biraz önce ifade ettiğim biçimiyle. Bu arada seni destekleyenler de var tabii. Ahmet, sevgili Ahmet. Yani soyadını da sen söyle. Ben Ahmet dedim ama.
Ahmet Yılmaz. Ahmet abicim gerçekten çok çok desteğini aldık.
Evet.
İlk önce onu aradım zaten. Kitabımız çıktıktan sonra Ahmet abicim böyle bir kitap basıldı. Bizim kitabımız. Hemen hiç soru sormadan Seval dedi. Çok gelebilirsiniz, tanışabiliriz. Çok çok sevindi kendisi. Ve her zaman bir şey olduğunda hemen her zaman bizi arayabilirsiniz diyor kendisi ve eşi.
Seni
Ben çok selam söylüyorum.
yürek, yani aslında çok güzel söylemiş. Seni yürekten kutluyor. Hem bir anne olarak hem bir hemşire olarak, bir eğitmen olarak hem de şu anda bir yazar olarak yazarsın.
Evet.
Böyle bir bunu kucaklamak, bu meziyetle, bu çok önemli ama ya ana, mesela ben pek anne demem, ana derim anama, rahmetliye, onu söyleyeyim. Ben de mesela sen bu şimdi böyle anlatırken beni böyle derinlere götürdün, böyle bambaşka bir yere götürdün. 33 yaşında dul kalan kanser eşini sırtında taşıyan kanserli eşini, yani kan kanseri olan eşini, 3 tane çocukla, ben 7-8 yaşındaydım. Bana örnek olan bir anadan Yani bir kadın tanıdım diye hatta bir yazı yazmıştım. Bu kadın benim anamdı. Beni de yetiştirendi. Anne deyince düşünmek lazım. Ben senin bu anlatımından bir ananın, yani bir annenin yaklaşımını görüyorum. Şimdi düşünebiliyor musun sen? Portakalın üzerinde iğne vurmasını öğrenen geceleyin sıhhiye, eskiden sıhhiye derlerdi, sıhhiye. İşte sıhhiye bulmak, işte iğne vurabilecek insanı gecenin bir saatinde nereden bulacaksın? Rahmetli tabii babam, ben küçük, yani 8 yaşında bir çocuk olarak düşün. Kadın tek başına 3 çocuğuyla kalmış ve 3 çocuğunu büyütüyor. Mesela beni yaratan, beni bu hale getiren anam, yani annem, anam. Anam Lütfiye Fatma. Onun için anne duygusu, annelik çok öyle sıradan bir şey değil. Çok büyük emek istiyor. Sen de bir annesin ama aynı zamanda bir hemşire, bir eğitmen. Zaten analar olmadan olmaz, onu da söyleyeyim. Evet, seni dinliyoruz.
Teşekkür ederim Recai'cim. Çok çok haklısınız. Zaten çok duygulandım. Kusura bakmayın. Hemen siz öyle anlatınca annenizin. Tabii gerçekten buna inanıyorum. Bir anne evladı için her şeyi yapacağına inanıyorum. Her şeyi, yani kendinden geçer, ailesinden, çocuklarından vazgeçmez diye düşünüyorum. Dolayısıyla ben gücümün farkına Ela doğduktan sonra vardım. Yani ondan önce küçücük şeylere ağlayan ben Ela doğduktan sonra bir aslan kesildim. <laughs> Bu da Yüce Rabbimizin verdiği bir hediye olarak diye düşünüyorum biz annelere. Çok zor bir rolümüz var ama çok da güzel bir rolümüz var. Ben anne olmayı şu an hani şimdi biz bana şu soruyu sorsanız siz şu ana kadar neyi sevdiniz hayatınızda? Anne olmayı derim. İyi ki Elam doğdu, sonraki yanım geldi. Beni anne yaptılar yani. Bu benim için en büyük gurur verici bir şey. Bir de şuna inanıyorum Recai abicim.
Dinliyorum. Dinliyorum.
Şöyle bir şey var, bu dua her zaman dilimde. Allah'ım diyorum, biz haktan gelmişiz, hakka gideceğiz. Her zaman şu dua var. Allah'ım değiştirebileceklerim için bana güç, değiştiremeyeceklerim için bana sabır ve bu ikisinin arasındaki farkı ayırtabilmek için bana akıl vermeni istiyorum.
Müthiş.
Bu dua her zaman benim dilimde. Her sabah kalktığımda bunu söylerim. Ve etki alanlarımı keşfederim. Ben neler yapabilirim, neler yapamam. Hani böyle yapamayacağım, beni aşan şeyleri hiçbir zaman yapmam yani, geri kalırım. Ve bu dua beni çok çok içime huzur veriyor. Huzur veriyor. Yani değiştirebilecek
Bu çok, Ama bu çok güzel bir yaklaşım ama şunu söyleyeyim sana. Şimdi sendeki bu yetenek, bu düşünce, bu azim olmasa yani bu hale de gelmezdin. Onu da söyleyelim. Yani bu durumu yaşamazdın. Bir anne olmak ve çok hayatta en çok sevdiğin şeyin anne olmak olduğunu söyledin. Ama aynı zamanda da hemşiresin. Ya şimdi de bir de eğitmenlik yapıyorsun. Yani öğretiyorsun. Öğrencilerin var.
Evet.
Peki ne hissediyorsun? Neler söylüyorsun mesela? Neler anlatıyorsun? Şimdi tabii bu kadar zorluğu yaşayıp bu aşamayı, bu aşamaları geçip yani Ela özellikle özellikle Ela sana ışığım oldu diyorsun. Bana diyorsun Ela ışığım oldu diyorsun. Ve bu çok önemli. Peki ne hissediyorsun sen? Örneğin ders veriyorsun. Ders verirken öğrencilerde sohbet ediyorsun herhalde, karşılıklı konuşuyorsun ama aynı zamanda nedir ne değil.
Tabii, tabii. Recai abicim inanmıyorlar başta.
Peki etkileyen durum nedir?
Efendim?
Nedir? Peki orada seni etkileyen durum nedir? Mesela orada ne düşünüyorsun? Orada bir ders esnasında sana bir soru sordular. Dediler ki ya siz de seni de biliyorlar.
Evet.
Ya işte Ela'yla nasıl zaman geçiriyorsun deseler, demişlerdir muhakkak ya da ben merak ediyorum en azından demiştir birileri, bir öğrencilerinden.
Tabii.
Hiç öyle bir soru gelmedi.
Tabii. Recai abim ilk önce hani her zaman yeni öğrencilerimiz geliyor. Bizim mesleğimiz 3 sene sürüyor ve biz de hemşirelerimizi yetiştiriyoruz. Mentorluk yapıyoruz, eğitmenlik yapıyoruz. Ben onlara kendim anne olduğumu söylediğimde ve Ela'nın durumunu anlattığımda gözleri açıp bana bakıyor, nasıl yapabiliyorsunuz diyorlar. Ve ben onlara hikayemi anlatmaya başladığımda yani o gözlerindeki ışığı görüyorum ve ben seni örnek alıyorum kendime demeleri benim için dünyalara bedel oluyor. Yani çok öğrencimiz var. Hani Almanya'ya sonradan gelen, Almancası güzel olduğu halde çekingen olan ve beni kendisine örnek almak isteyen öğrencilerimiz olduğunu gördüğümde benim için yani benim kalbimde güneş doğuyor. O kadar güzel bir ya da hastalarımız oluyor.
Evet, çok
Hani bize anlatmaya da çalışıyorlar. Biz onları dinliyoruz. Durumlarını anlatıyorlar. Evde bakıma muhtaç anneleri olduğunu ya da bakıma muhtaç çocukları olduğunu, bakıma muhtaç eşleri olduğunu anlatıyorlar. Ve ben de aslında her zaman değil, hani ben de kendi hikayemi biraz böyle az da olsa anlatsam gözlerindeki ışığı görerek daha çok motivasyon alıyorum Recai abicim. Yani ya da Allah senden razı olsun diyorlar. Türk hastalarımız var, Alman hastalarımız var. Çok teşekkür ederim diyorlar. Onu ben o teşekkürü almak benim için altın değerinde. Ve ben Ne kadar öğretmeyi seviyorsam o kadar da yardım etmeyi seviyorum. Ve insanların gözündeki o ışığı gördüğümde zaten benim için her şey bitiyor. Eve yorgun gelmiyorum. Yani bana <laughs> kalsa her gün çalışırım, her gün her insanlara yardım ederim, her bir şeyler yaparım. Yani üretmek benim hayatım. Yani ben bir köşede oturup kalsam herhalde ölürüm yani yapamam.
O yüreğindeki güzellik yansıyor. O arada onu da söylemiş olayım değerli Talih Seval. Şimdi sen bu kitapla neyi amaçladın?
Ben bu kitapta Recai abicim şöyle söyleyeyim. Ben 24 yaşında Ela'mızı kucağıma aldım. Ve o süreçte çok çok güçsüzdüm ve o süreçte çok çok isyankardım, çok karamsardım ve her şeyin acilen bitip de çocuğumun iyileşmesini istiyordum. Tabii bu olanaksız bir şey. Bunun farkında değildim. Hani ben hastanelere gidiyordum. Tamam, ben şimdi Münih'e gidiyorum. Elam 2 haftalıktı. Ben Elam'ı aldım. Daha ben iyileşmemişim. 1000 kilometre uzakta, ailemden uzakta yapayalnız bir hastaneye gidiyorum. Ve ben de diyorum ki çocuğum burada duracak. Hani hemşire